Hep benim üstüme gülüyorsun.
Arkadaşlar başlattım videoyu. Ben başlattığım gibi aldım abi.
<laughs>
Çok güzel.
10 seconds later.
Ha. Videoyu başlat.
Aa, yukarı gidelim. Aa, aa.
Ananı baban. Videoyu başlatan aklıma tüküreyim.
Aha.
Aha.
Sakın.
Aha.
Oğlum
Bu map'i severim.
Burada enayiler ölüyor.
kazanmak için ya.
<laughs>
Sizin yapacağınız işlemi bu İzli mi şimdi ya?
Aha, burayı severim. O silahı sen kullanıyordun değil mi Cevi?
<laughs> Aa. Öldürürüz bu arada.
Lan aşağı atladım.
Birimiz ölecekti yani orada.
<laughs> Göt korkusundan yaparsın.
Ha, bu map'i de çok severim.
Aynen. Ah ah ah, ölmedim. Kafama.
Silah niye taramıyor?
Lan silah elinde kaldı.
Ah, ah. Aa, ben lan.
Bana bir şey yaptı, oraya zoomlayıp koyacağım.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Oha, çıktı.
<laughs>
<laughs> Beyler tutun siz silahla.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Bu map'i çok seviyorum.
Ah, ah.
Beyler sizde de oyun dondu mu bir an?
Aha, kara delik. Al.
Bastım bastım.
Neye kullandınız? Aha.
Lan abi
<laughs>
Neyse.
nasıl ya? O sana o silah var ya. Ah, ah. Tamamdır, ben kaçış abi. <laughs> Kardeşlerim ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun?